Selam, çok güzel birlikte Ragdoll Engine diye bir tane oyun oynayacağız ve benim ağzım burnum kırıldı. Yok kırılmadı. Hadi hadi. Burası mayın tarlası. Buradan uzaklaşalım. Evet. Evet gençler, oyunumuzu anlatıyorum. Burada 100 bin milyona kadar çıkacak bir tane şey var. Kat bina var. Burada havuzumuz var. Direkt havuza gidelim. Ama ya abi nasıl düştü bu? Bunu ben yaptım. <laughs> F'ye basarak. Şimdi gelelim. Evet gençler, bu arada soru cevap duyuru. Ona bana özel. Bak havada bastı F'ye. Bakalım ne olacak denizde. Abi baya güzel öldük he. <laughs> Baya güzel öldük ya, şaka maka. Baya güzel öldük. Tamam yaşa. Evet bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi bakın ne oluyor. Whee! <laughs> Karakter oradan bile düşünce direkt. What? Ne oldu az önce? Şuraya çıkabilir miyiz acaba? Hiç bilmiyorum, tamam. Onunla her şeyi deneyeceğiz. Şurada balon var. Balonun gelmesini beklememiz lazım. Ben direkt buradan giderim. Devletin malını bozmak, ay yormak zorunda değilim. Biz Mitla. Uy, uçuyorum. Abi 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 ağzı burnu kırıldı ya. Kalk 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 kalk. Tamam devam edelim, evet. Buna basıyoruz gençler ve sonuç ağzımız burnumuz kırıldı. <laughs> Kalkmıyor karakter, tamam kalktı. Bir de şimdi buraya çıkmak lazım ya. Dur bir reset çekeceğim. Bir reset çek. Reset çekelim bir. Öldük. Belki onların tepesinde de checkpoint var. Zor olduk. <laughs> Ay tamam. Bu binaya çıkacağım. Tabii o kadar 100 milyon, 100 milyon bin tane katı çıkmayacağım. Şimdi yorumlarda belirteceksiniz abi saydım mı diye. Sayacağım birazdan. Çıkalım böyle. Çıkalım çıkalım. Birazcık daha. Tamam. Evet gençler. Evet. 20 abone olmadığımız için artık atlamak istiyorum. Hadi bay bay. Uy, uçuyorum. Bre. Yeter. <laughs> Pek istediğim bir sonuç olmadı. Dur bir de şuradan deneyelim. Bakalım buradan da düşünce olacakmış. Uy, olmadı. <laughs> Oha, yukarıdan insan yağıyor abi. Şimdi gelelim işin zor kısmına. Bu binayı sayacağız. Sayalım mı? Tamam dur. Bir reset çekeceğim. Eğer orada doğarsan sayacağım. Reset çek. Bakın şuradayım. <laughs> Tamam. Hadi bakalım.
Yine mi? Bizim şansımız bu. Buraya çıkalım o zaman. Dur, şurayı denemedik, şurayı denemedik. Buraya gidelim. Balon gelsin mi artık ya? Balon artık bir gelsin. Abi ben buradan çıkacak yerine buradan çıkarım ya. Ben saf değilim. Ve buradan da düşüyormuşum. Oo! Herkes düşüyor. Evet gençler. 20 abone olamadığımız için, 30 abone olamadığımız için artık kendimi atlayacağım. Biz yani atlayacağım. Oha! Ne yaptı lan? Bu kız bana ne yaptı? Gençler, 20 abone olamadığımız için atlayacağım. Şu beni itiyor bak, sinirim bozuldu. Uiii! 20 abone olamadığımız için öldüm. <laughs> Tabii ki de şaka. Tamam gelelim. Bunlar herkes burada ne yapıyor? Ben az önce ne yaptım? <laughs> Onu ben de bilmiyorum. Aa, top mu geldi? Dur şuraya gidelim. Mayın tarlasına. Hadi bakalım, yürü bakalım, arabaya bindik, yürü bakalım. Abi uçuyorum. Aa. Ya, kalk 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 yavrum. Kalkmıyor. Ha doğru, F'ye basıncaydı değil mi? Ben de zıplama tuşuna basıyorum ya. Of çok güzel öldük. <laughs> Abi Michael Jackson gibi he, böyle eğiliyor ya Michael Jackson'da. Oo benim gibi Roblox'lu birisi geldi. Sağ. Biz geçelim, kanalımıza abone olmayı unutmayın ya. Abone olmadığınız için ben ölüyorum. Tamam neyse boşver. Aa kalk. Balon balon. Hayır senin gibi patlayıcının. Hayır hayır balon. Ya ben o patlayıcının var ya. Abi şimdi gel 2 dakika bekle ya. Bre, herkes düştü. Abi ne olacak? Allah Allah. Evet. Tamam şimdi şuraya gideceğiz. Gel. Buna gel. Hoppa uçuyorum. Çok güzel. Beni ta şeyinin şeyine götür. Yürü. Tamam. Buraya çıkalım. Buraya çıkalım. Tamam. Huh. Beni lütfen oraya doğru götür. Yes. Bre, öldük yine. Amacımız ölmek mi? Ölmek mi? Ölmek. E tamam burası kolaydı. Şurası çok zor. Oraya çıkarken videonun yani 1292. saniyesi olur. Hemen çıkıyoruz. Buradan da bir checkpoint alalım ama yani şimdi.
Uy. Ben de itme alacağım ama Robux kalmadı ya. 3 Robux'um kaldı. Hop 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 yavrum. Ballı yumurta. Hadi ama çıkalım artık. Ya, tamam geldik geldik geldik. Son düzlük, son düzlük mü? Son düzlük. Son düz ve lük. Evet. Hemen şurada checkpoint alacağım. Checkpoint, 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 checkpoint. Öleceğim zaman burada doğacağım çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani geçer sayacağım dedim ya, sayıyorum. 16, 17, 18, 19. Saymak için buraya geldim. 28, 29, 30. Dur. Görmüyorum. Abi yamuldum. Abi, abi, abi gidiyorum. Abi gidiyorum. Abi. Dur. Karakterin gözünden görüyoruz şu an. Abi ne oluyor? Karakterin gözünden gördük az önce. Abi bana ne olmuş ya? Ölmüşüm ben. Kalk. Şimdi buraya çıkacağız. Tamam. Çıkabiliriz ya. Çıkabiliriz, çıkabiliriz. O sırada da soru cevap duyurusunu konuşurum. Evet gençler, soru cevap duyuru bu arada. Sorularınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Evet, buraya çıkmamız lazım. Oyunda Türk olsa chat'e bir şey de yazacağım ama yazamıyorum. O yüzden chat'i kapatacağım. Tamam. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Ya ben burayı çıkana kadar 8999 dakika olmaz değil mi video? <laughs> Hadi. Uy. Ya şimdi edit de yapmayı bilmiyorum. Buraları hızlandırırım normalde ama. Tamam. Çıkabildiğim kadar çıkacağım. Yani öyle 100.000 katı çıkamam. Ama yani çıkabildiğim kadar çıkacağım. En fazla. Şimdi isterseniz bir bakalım ne kadar yüksek olmuş. T'yi bırak. Abi bayağı yüksek. Tamam tamam. Dur. Yaklaşmış mıyız ona bakacağım. Yaklaşmışız ya aynen. Tamam. Sizin için buraya kadar çıkacağım. Siz yorulmayın. Siz yorulmayın diye. Bakalım en sonunda ne var. Orada bir şey vardı. Ben onu gördüm.
Hadi. Gençler, bu arada size bir challenge koyacağım. Ben şimdi buralardan çıktım ya. Çıktığım katları yorumlara yazmayı unutmayın. Sayın bakalım. Kaç katmış. Sonuna kadar çıkmayı deneyeceğim. Aa, bu çocuk. Bunu görmüştük. Abim çekil. Benim işim senden acele. Videodayım. Allah Allah. Benim işim senden acele. Beni itiyor bak. İtme beni. İtme beni çocuk. İtme beni. Ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum abi? Allah Allah, yine hızlı konuştum. Allah Allah. Tamam, neyse boşver. Gidelim bakalım bakalım bakalım. Evet. Hadi artık sonuna gelelim. Ne kadar kalmış? Az ya. Az az. Çıkarız çıkarız. Edit yapmayı da bilmiyorum şimdi ben. Nereden sayacağım? Bu arada evet, dediğim gibi bilenlere şey vereceğim. 3 Robux. <laughs> Çünkü 3 tane Robux'um kaldı. Bilenlere 3 Robux vereceğim. Ve kendimde onu böyle değerlendireceğim. Yorumlara yazmayı unutmayın kaç kat çıktığımı. Abi kaç kat ya? Çok merak ediyorum bak şu an. Merakımdan oynuyorum şu an. Yoksa normalde video bitmiş. Tamam, yaklaştık yaklaştık. İnsanların düşüşünü gördüm. Gel. Çık. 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 Evet gençler, artık bir bitsin ama yani. Abi ne kadar yüksek oldu. Tamam. Son 20 kat kalmış ya. 20 20. 20. Tamam. Devam. Hemen. Çok az kalmış ya. Tamam. Bir 40 kat falan kalmıştır. Hadi. Bak hadi ama. Hızlı ol birazcık karaktercik. Buralarda ben en iyisi birazcık susayım. Gençler geldik. Yeah. Buradan checkpoint al abi. Checkpoint, checkpoint. Evet gençler, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.